Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, dün akşam katıldığı televizyon programında, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın salı akşamı kendisini aradığını belirterek, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan hakkında açıklama yaptığını söyledi. Programın moderatörü Hande Fırat'ın, Cumhurbaşkanı Ali Babacan'ın açıklamalarına kırgın mı, kızgın mı, sorusu üzerine Selvi şunları söyledi: Sayın Cumhurbaşkanı salı günü saat on dokuz yirmi beşte aradı. Özellikle Mescid-i Aksa'da İsrail'in saldırılarının arttığı bir dönemde bunlar içeride Mescid-i Aksa'ları yıkmak istiyorlar, dedi. Diğer konuk ve Fırat'ın araya girerek, içimizdeki Mescid-i Aksa mı, demesi üzerine cümlesini düzelterek, evet, içimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmak istiyorlar, dedi. Bunun üzerine ben de, ikisine de hain mi diyorsunuz, dedim. Hainler, dedi. Ben hangi konuyu sorsam Babacan ve Davutoğlu için bir değerlendirme yaptı. Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu, Erdoğan'ın Selvi üzerinden yaptığı suçlamaya, sosyal medya hesabından yanıt verdi. Davutoğlu, Sayın Erdoğan bir gazeteci üzerinden bizi içimizdeki Mescid-i Aksa'ları yıkmakla suçladı. Sayın Erdoğan, biz yıllarca yüz yüze konuştuk, aracıya gerek yok. Allah'ın şahit olduklarını kulların da bilmesi için, istediğin kanalda her şeyi konuşmaya hazırım, hodri meydan, dedi.